Melisa Hanım, Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor tatiliniz?
Muhteşem.
İnanılmaz. Özellikle M B D danışmanlığa çok teşekkür ederiz. İnanılmaz ilgi alaka. Uçaktan indiğimiz anda başladı. Hala da devam ediyor. Çok güzel safari, otel, her türlü en ufak şeye kadar planlanmış bir şekilde ilerledi. Muazzam bir şekilde ilerlemeye de devam ediyor.
Ben özellikle Sema Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Her konuda yanımızda oldu. Her zaman yani. Özellikle ben çok korkuyordum arkadaşlar yurt dışına çıkmak konusunda. Eşim çok istiyordu. Türkiye'de yapacağımız tatili hani burada yapalım, burayı bir deneyimleyelim.
Ki maddi olarak da daha uyguna denk geliyor. Ne yabancılık çektik ne de herhangi bir şey.
Kesinlikle. Türkler çok seviliyor biliyor musunuz?
Evet.
Böyle mesela Türk olduğunuzu görünce veya öğrenince <laughs> yapılan muamele daha farklı oluyor.
Boynunuza sarılıyorlar aslında, direkt öyle de diyebiliriz.
Daha bir ilgili, daha bir sevgi dolu oluyor. Çok farklı. Hani ben tam tersini düşünmüşüm açıkçası. Biraz tedirgindim. Hani dili olsun, nasıl yapacağım, nasıl hareket edeceğim vesaire tarzında biraz korkularım vardı. Ama sağ olsunlar hiç şey olmuyor. Gerçekten herkesin hayatında bir kez bile olsa buraya gelmesini, şu duyguyu yaşamasını çok isterim.
Yani Türkiye'de deniz otel tatili yapacağınıza buraya gelip hem yeni bir kültür, yeni insanlar tanımış olursunuz.
Evet.
Dubai'den vazgeçmeyiz artık. Hatta yerleşmeyi bile düşünüyoruz artık.
Davet edin. Evet.
Tekrardan teşekkür ederiz bütün M B D ekibine.
Gerçekten.
Biz de teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıdık sizi.
Biz de öyle.